Futbol Vadisi Eh be kardeşim kanalına hepiniz hoş geldiniz. Bugün Süper Lig'in efsane takımı vs İtalya Ligi'nin efsane takımı maçı yapıyoruz. Şimdi Süper Lig efsaneleri takımı. Kale Muslera, stoperler Saiz, Bartra, sol bek Kadıoğlu, sağ bek Boe, orta saha Torreira, genç yetenek Arda, Mertens, Valencia, Icardi ve Zaniolo da forvetinde. Yedekler ve böyle. Mükemmel bir takım olduğunu düşünüyorum. Ve şimdi İtalya efsaneleri takımına geçiyorum. Szczesny, Skriniar, Bonucci, Bremer, Hakan Çalhanoğlu, Brozovic, Locatelli, Pogba, Di Maria, Lukaku ve Lautaro Martinez.
Bu arada Çağlaroğlu kaptan.
Aynen. Bende de Arda abi kaptan. Arda abime.
Hadi bakalım.
Başlıyoruz. Önce bir antrenmanımızı yapalım. Önce bir ısınalım. Jart. Ulan ben ne yapayım? Öylesine vuracağım.
Ben de öylesine vuruyorum zaten.
Uy.
Tamam hadi geçelim.
Evet, maça geçiyoruz arkadaşlar. Hepinize iyi seyirler diyorum.
Şampiyonlar Ligi kupasını kim kaldıracak bakalım.
Icardi, Icardi eski takımı Inter'e gönderme yapacak buradan Icardi baba. Icardi, Icardi ne yapıyor Icardi?
Evet. Ya çok yaklaştı Icardi ile Galatasaray.
Topu vuramadım orada. Çünkü İtalyan kafaları mükemmeldir. Uzaklardan bir şut.
Kim vurdu onu ya?
Torreira. Arsenal yıldızı Torreira. Valencia. Fenerbahçelerden geldi buraya baba. Oaks. Aslında bir şey diyeyim mi? Kaleye İsmail Çipe'yi koyacaktık.
Di Maria, Di Maria. Şu uzaklardan bir şut.
Muste.
Musti.
Lucas Torreira. Torreira abicim sen koşamıyorsun. Gönder gönder gönder. Aha aradan Icardi. Aa, Icardi gidemedi. Adam ilk gol için gitti, ikinci için gidemedi. Hadi ya Arda abiyi göremedik maçta, hadi Arda abi. Kaptanın hakkını ver Arda abi. Arda abime.
Di Maria vurur uzaklardan.
Çok da gol olur.
Muslera yakalar.
Aha Icardi. Aha. Arda abim. Ya hocam bir Arda'ya azıcık şov yaptıraydım ya. Keşke forma numarası düzenleme diye bir şey olsaydı. Arda'ya direkt 10 numarayı basardık. Veya 9.
Di Maria diyor sakin olun.
Sakin oğlum.
Oo, kaleci Martinez'in kafasını yakaladım işte.
Arda'ya azıcık şov yaptıralım ya.
Hadi Pogba. Pogba bas lan.
Aa, free kick ileride, ne alaka?
Sen de ama faul yapıyorsun ya.
Allah'ım yarabbim.
Adamları bir türlü oynatamadım senin yüzünden ya.
Oynatamazsın zaten, izin vermeyeceğim. Şu hoppala. Ne üstü, daha adamına bile gelmedi top. Derken hocam Allah'ım yarabbim.
Kale. Ama olmaz ki böyle Berke yani. Hep faul yapıyorsun.
Ya ben daha şu tuşa bile basmıyorum. Ben daha tuşa basmıyorum, adam kendisi kayıyor ya. Allah'ım yarabbim. Allah'ım işte.
Vur be. Brozovic.
Ya Mertens. Aha kenardan Ferdi.
Olmadı. Gidiyor.
Ferdi.
Ferdi.
Ferdi. Ferdi.
Ferdi. Ağlama Ferdi.
Ferdi gitti. Ferdi. Ferdi vurdu.
Ferdi. Ferdi ne yapıyorsun Ferdi? Topla kaleye girmeye çalışıyor ya.
Aynen. Adam kaleciyi de çalımlayacak azıcık.
Ya Szczesny çalımlayabilir misin sen?
Yani adam koskoca Szczesny. Keşke aslında bak İtalya efsanelerine Buffon'u koyabilirdik. Adam gerçekten bir İtalya efsanesi.
Yaşayan efsanemde.
Yani yaşayan efsane baba. Baba bir yaşayan efsane Arda abi, Arda abi.
Oo, Arda Güler.
Mertens'in ortası Valencia vuramıyor. Arda. Arda abi. El yok mu?
El var. Penaltı.
Arda. Arda.
Vermedi penaltıyı hakem.
Atamıyor ya Arda. Milyon tane vurdum olmadı. Sen çok beklersin yavrum. Çok beklersin. Aha da Lukaku. Azman. Azman. Azman abi. Oy.
Lukaku kaçırdı.
Orada niye pas vermiyorsun ya?
Seviyorum ya şu formayı.
Ben de bir an öyle bağırınca penaltı falan oldu zannettim biliyor musun? Korktum orada bayağı. Diyecektim ne alaka? Hiçbir şey yok, hiçbir şey yok. Yürüyün hocam, hiçbir şey yok hocam, hiçbir şey yok.
Arda Güler gidiyor. Arda Güler. Arda gidiyor. Arda kaleciyle karşı karşıya. Arda vurdu. Aa, işte bitiricilik. Adama yapmamışlar bitiriciliği ya.
Adama bitiricilik 50. 50-40 civarı.
Evet. Maç ilk yarı 0-0 bitti.
Ama Süper Lig takımı efsane basları. Senin defansların bayağı yorulmuş, bana dezavantaj var. Senin stoperlerin bayağı yorulmuş.
Evet, koşamıyorlar zaten.
Ölmüşler adamlar.
Ya ne yapıyor ya?
<laughs> Ne yaptın ya? Nasıl gidiyor?
Abi içip içip geliyorlar, top oynuyorlar. Toplarını keseceğim şimdi onları.
<laughs> Ay mahalle çocuğu gibi.
Hadi Brozovic yapış lan. Koşamıyor ki baksana.
<laughs>
Şuraya bak. Sarhoş gibi koşuyor. Ya Arda Güler'e tutulmuyor bu arada. Arda Güler ne biçim yapmışlar ya.
Oo, Arda.
Gol. Asistimi yaparım Zaniolo babaya diyor. Burada Zaniolo gibi krallar varken gol bize yakışmaz ama bize asist yakışır diyor Arda abi.
İzleyelim ya, bir başka açıdan daha izleyelim. Hemen geçmeseydi.
Ben geçmedim ki, oyun geçti. Haydi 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 haydi.
Süper çalı Pogba. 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 Pogba.
Ne yapıyorsun?
Verdi pası. Martinez'le berabere.
Nasıl bir goldü be helal. Ama benim golüm daha iyiydi.
Ama Pogba
Şov yaptı.
şov yaptı yani. Hareketlere gel. İçinden geçiyor Galatasaray defansının Pogba ve Martinez.
Galatasaray değil. Beşiktaş Trabzon defansının. Beşiktaş Trabzon Fener defansı.
Ya şimdi evet öyle doğru.
Dediğim gözü dediğim yaparım vallahi de yaparım.
Süper Lig'in yıldızlarının içinden geçti.
Kalbimi sanırım.
Icardi. Icardi ile uzaktan vurmayacaktım.
Eski takımına gönderme yapamadım.
Biraz daha içine girecektin. Öyle vuracaktın.
Ölmüş Pogba. Ölmüş yani arkadaşlar. Pogba ölmüş. Allah'ım yarabbim lütfen çıkar beni diyor.
Defans kafayla karşılık veriyor. Vuruş ama
Ya adamın sol bekle gol atmaya uğraşıyoruz. Tabii ki de gol olmaz. Ya sol bekimizle gol atıyoruz resmen. Aha, aha, aha. Al Arda abi, ah be, orada tam çalım basıyordum. Allah. Allah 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 Allah. Allah Allah Allah.
iyi yakaladın ha. 4 kişi birden içeride.
Adam ne yapsın ya? Nereye pas verdi orada?
Ama pas geçmedi. Geçse gol.
Yani Arda abiye gelmiyor.
Pogba. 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 Evet. Michael Jackson hareketler Pogba'dan. Ama kaptırdı.
Mükemmel oldu. Ya bir an orada kırmızıyı sarıyı yedim demiştim biliyor musun?
Boy. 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 Ey. Arda Güler.
Arda abi.
Arda.
Arda. Arda.
Arda vurdu.
Szczesny. Orada aslında Valencia'ya pası verecektim de Arda da azıcık kendini sahnede göstersin dedim ya.
Szczesny. Oo, neler düşünmüş Berke. Bu ne?
Penaltı.
Ya ne faul ya? Ya hoca bir git ya.
Bak dur bak izle.
Ne yapmış?
İzle bak izle.
Faul mü?
İzle.
El varmış ya. Doğru. Ya oğlum sen de toptan ne korkuyorsun?
Ya.
Yüzüne elini koyuyorsun ya. Allah Allah.
<laughs>
Allah Allah. Arda Güler attı.
Tabii ki de öyle yapacağım. Arda abi.
Allah Allah. Evet. Genç yetenek Arda. Arda vurdu ve gol. 90'a attı.
Zaniolo baba varsa biz yok muyuz diyor.
Arda Güler.
Maçın adamı olmaya gidiyor.
Benzetmişler Arda'ya.
Aynen bayağı benziyor. Galatasaray taraftarları bağırıyor. <laughs>
Evet, daha 18 oldu mu ya bu arada Arda? 17 yaşında mı hala yoksa?
Hayır 18.
18 mi?
Ha, oyunda 18. Baktım zaten.
Bak bak bak. Bremer.
Kırmızıyı görüyorum.
Bremer. Bremer gel Bremer. Eh be birader.
Enemy yok ya. Arda abim.
Arda Güler. Arda Güler.
Arda abim.
Oğlum bu adama ne oldu Çalhanoğlu'na ya? Koşamıyor.
Yorulmuş çünkü.
Arda Güler. Arda ulan yeter artık. Oh. Obo neler yaptı?
Arda abi sana şovu yapıyor ya. Bakar mısın?
90 çataldan döndü top.
Aynen, mükemmel olay.
Olay olay olay. Arda Güler'e gel.
Olay. Aha.
Ya sen niye pasını düzgün atmıyorsun ya?
Nicolo Zaniolo.
Zaniolo ve gol. Galatasaray şu anda evet.
Eski takımına gönderme yapıyor baba.
Helal olsun.
Roma'ya göndermesini yapıyor.
Yani 3-5-2 taktiğini tokatladı yani. Cimbom Galatasaray ve Süper Lig efsaneleri.
Yani 3-5-2 bize yaramaz. Biz Osman.
Evet, Lukaku.
Osman
Lukaku.
Allah Allah. Allah Allah. Allah kaleci çıktı. Allah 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 Allah. Yeme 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 yeme.
Lukaku vurdu ama nereye vuruyor Lukaku ya?
Allah işte abi. Ne yapıyorsun? Sen ne yapıyorsun?
Ve maç biter arkadaşlar.
Hayır daha bitmedi. Son bir atak.
Süper Lig şampiyon olur.
Ah be.
Evet, İtalya Serie A'yı Süper Lig futbolcuları kazandı. Tebrik ederiz.
Bir dakika, hemen maçı bitirmeden burada maçın adamına bakmak istiyorum.
Bence Arda Güler'dir.
Yani kesinlikle diyorum. Yani Arda Baba olamazsa. Aa.
Zaniolo ama gol attı ya, ondan Zaniolo'ya vermişler puan.
Baksana adam 2 gol bir asist yapmış. Zaniolo 2 gol atmış yani normal.
Evet.
Senden en iyi 7,3 ile Martinez. Çünkü efsane bir gol attı.
Evet.
Evet, izlediğiniz için teşekkür ederiz.
Bizi izlediğiniz için teşekkürler arkadaşlar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.
Bir sonraki videoda görüşürüz.